Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Konumuz Mebahisul Kadaya ve Ahkamiha. Ee, Muğni't Tullab isimli kitaptan mantık meselelerini, mantık terimlerini, ıstılahlarını e, öğrenmeye çalışıyoruz. E, bugünkü konumuz ne? Kada dediğimiz yani cümlelerden bahsedeceğiz. Cümlelerin hükümlerinden bahsedeceğiz. E, nahiv ıstılahıyla söylemek istersek. Mebadi'ut tasdikati. Tasdikatın, tasavvurun neyi vardı? Mebadisi vardı. Tasdikatın da neyi vardır? Mebadisi vardır arkadaşlar. El kadaya ey mimma yecibu istihdaruha el kadaya. Yani bir ilim talebesinin, bir mantık talebesinin zihin dünyasında bulunması gereken, lazım olduğunda kullanabilmesi için kadiyelerle alakalı bir takım bilgiler, kadiyeleri bilmesi lazım. Hiye cem'u kadiyetin, kadaya kelimesi, kadiye kelimesinin cemisidir. Cemi mükesser olmuş oluyor. Ve yuabberu anha bil haberi. Buna aynı zamanda ne denilir? Haber denilir. Tabii ki haberden maksadımız da o müfret tek başına olan haber değil, <clears throat> hüküm ifade eden. El kadiyetu, kadiye kavlun. Kavul yani kavuldür, lafız değildir. Yesihhu en yukale liqailihi, onu söyleyene şöyle denilebilir. İnnehu sadikun fihi ev kâzibun fihi. Yani hüküm e, ifade etmesi lazım. Tabii hüküm ifade edince de doğru da olabilir, yanlış da olabilir. Vel kavlu, kavul ise huve nedir? El mürekkebu, mürekkep olan şeye kavul deniliyor. Melfuzen ev ma'kulen. Tabii mantık ilminde e, <clears throat> makul da olabilir, melfuz da olabilir. Ama nahivde olmuş olsa makul olana ne demeyiz?
Kavl demeyiz.
E, kavul diye, diyemeyiz yani. Peki bu nedir? Vel kavlu kavul fehuve cinsun. Cinstir. Ve bakil kuyudi, diğer kayıtlar ise faslun. Onlar ayırt edici şeylerdir, fasıldır. Yuhricu el mürekkebati el inşaiyete, İnşa yani hüküm ifade etmeyen mürekkep olan kavulleri devre dışı bırakıyor. Sevaun kânet talebiyeten, bu inşa iyi olan kadaya talebi de olabilir. Kel emri ve nehyi ve nidai ev gayre talebiyetin, yani orada talep olmayabilir de, ne gibi? Kel kasemi ve ef'alil medhi ve zemmi, yemin e, cümleleri, işte medih ve fiil, e, medih ve zem ifade eden fiillerle kurulan cümleler ve siyagul <clears throat> ukudi, akitlerde kullanmış olduğumuz sigalar, ke bi'tu ve iştereytu fe inneha leyset bi kadiyetin, bunlar yani haber mahiyetindeki kadiyeler değildir. Bel hiye min kabili tasavvurati es-sâzeceti, yani inde erbabi hadel fenni, mantıkçılara göre bu sade bir tasavvur kabilindedir. Ve keza evet tuhricu el mürekkebati et takyidiyete, yani mürekkep olan <clears throat> yukarıda mürekkep dedi ya, mürekkep işte ne vardır? Tabi arasındaki isnat olan mürekkeplerden bahsediyoruz. Ee, takyidi mürekkeplerden bahsetmiyoruz. Çünkü onlar bir hüküm ifade etmez. Ne gibi? Mislul el hayvanin natıki. Her ne kadar mürekkep olsa da bu e, müpteda haber, yani hüküm ifade eden bir kadiye değildir. Vel idafeti ve keze tuhricu el mürekkebati et takyidiyete vel idafiyete. Oraya atfedelim geriye. İzafi olan mürekkepleri de çıkarır. Mislu gulamu Zeydin gibi, her ne kadar iki şeyden mürekkeptir ancak burada da ne yoktur? Bir hüküm yoktur. Ve gayrehuma min nahvi hamsete aşara terkibi tadammuni, değil mi? Terkibi sevut, savt, savti gibi bunlar da ne yapar?
Evet.
Devre dışı bunlar kalmış olurlar.
Peki. İştarete el cumhuru li sıdkıl kavli, cumhura göre bir kavlün doğru olabilmesi için en yekûne mutabikan lil vaki'i, yani söylenen sözün vakıa ne olması lazım? Mutabık olması lazım. Ve in lem yekun mutabikan lil i'tikadi, yani cumhura göre itikada, mesela bir münafık dese ki La ilahe illallah Muhammedur Resulullah dese bu doğru bir sözdür. Her ne kadar söyleyenin itikadına ne olmasa da uygun olmasa da. وَاشْتَرَتَ اَنَّظَّامُ <clears throat> Nazzam, yani burada üçe ayırıyor. Cumhur var, nazzam var, bir de cahiz var. Nazzam neyi şart koşmuş? Lisıdkıl kavli, yani kavlün, kadiyenin doğru olabilmesi için en yekûne mutabiken li'tikadil muhbiri, yani konuşanın, ihbar edenin, haber verenin itikadına uygun olursa o söz doğrudur. Eğer değilse <clears throat> kabul etmiyor. Ve in kâne gayre mutabikin lil vâki'i <clears throat> en yekûne mutabikan li itikadil muhbiri, yani muhbirin itikadına mutabık olacak. Vakıa ne olmasa da,
Mutabık olmasa da.
yani e, evet, vakıa uygun olmasa da bir sözün doğru olabilmesi için yani o sadece neye bakıyor?
Olmasa da.
Muhbirin itikadına bakıyor.
Evet.
Veşterete el cahizu, cahiz. Bu neyi şart koşmuş bu kişi? Li sıdkıl kavli, kavlun doğru olabilmesi için en yeküne mutabikan lil vaki'i vel i'tikadi ma'an. Ee, cahize göre bir sözün doğru olabilmesi için, bir kadiyenin doğru olabilmesi için hem kişinin itikadına hem de vakıa uygun olması lazım. Ve kezibehu, peki yani yalan nedir? Kadiyenin yalan olması nedir? Ademu mutabakatihi lil vaki'i, Cumhur'a göre yani vakıa uygun değilse evlil i'tikadi, itikada değilse bu ikinci şeye bakıyor.
Azzam.
Nazama. Ev lehuma ma'an, bu da cahize bakıyor. Yani hem muhbire hem de vakıya mutabık değilse o zaman yalan bir sözdür. Ve la hukme fil inşaiyati ve takyi ve takyidati vel idafiyati, değil mi?
Evet.
O takyi, takyidati mi ya, şey yapmış?
Takyidati yazıyor. Evet. Takyidati. Evet.
Orası da şey olması gerekmiyor muydu şey? Kanka
Taklidiyati. Evet. Sanki orası taklidiyat olması lazım. Taklidiyeti.
o orada bir
Taklidiyeti. Evet. Burada bir Y olacak. Diyeti. Şu.
takyiyati, yani orada da bir tane ya olması lazım
Evet.
ki nispet yası e, yani inşa olursa, takyidiyattan olursa, izafiyattan olursa, işte diğer herhangi bir kısımlardan olursa orada hüküm yoktur. Yani e, oraya yalan veyahut da doğru diyemeyiz. لِأَنَّ الْحُكْمَ hüküm çünkü nedir? Edaun lil vaki'i fi nefsil emri min tarafeyn nispeti. Yani nispetin iki tarafından yani ne vardır? İşte müsnet vardır, müsned ileyh vardır. Diyelim ki Zeyd'in ayakta olması, değil mi?
Seyda buradaki normalde iki nispetin iki tarafı mevdu mahmud ya, burada şey yaparken, tefsir ederken subut veya şeyi söylüyor. Buradaki nispetten kastı subut veya intifa. Onu kastediyor. İleride zaten nispetin iki tarafı deyince mevdu mahmul diyecek ama buradaki kastı subut ve intifa. Ve hüma diyecek, tefsir ediyor şimdi nispetin iki tarafı nedir?
Yani o biraz o biraz belki şey değil yani bak Furkan kardeş, yani tamam, yani o nispet vardır veyahut da nispet yoktur. O ayrı bir şeydir. Ancak tabii e, bizim hüküm nedir? Hüküm hüküm bir defa yani bizim bir defa bir hüküm icra edebilmemiz için müsnet müsned ileyh olması lazım.
Neyse.
Yani müsnet müsned ileyh diyelim ki işte müptedaya nispet edilen haber oldu mu olmadı mı o ikinci etapta gelir. Yani ilk etapta bir defa bir müptedanın e, bir haberin müptedaya ne yapılması lazım? Zeydun kaimun diye bir yani Değil mi? Çünkü biz e, sırayla gidiyoruz yani.
Evet.
Ve la hukme fil inşaiyyati ve takyidiyyati vel idafiyyati dedi. E, niçin? Li'ennel hukme edaun. Çünkü hüküm nedir? Bir edadır lil vaki'i. Yani vakıdaki bir hükmü ne yapmaktır? Eda etmektir.
Etme.
Ee, evet. Nerede? Fi nefsil emri. Yani yani işin özünde vakıdaki bir hükmü ne yapmaktır? Eda etmektir. Min tarafeyn nispeti. Min tarafeyn nispeti. Evet. Gerçi bizim şarih dediğin gibi öyle almış ama biz de öyle mi mana verelim? Ne diyorsun Furkan?
Yani aslında ben e, min tarafın nispeti deyince nispetin iki tarafı mevdu ve mahmul aklıma geliyor. Başka yani tek evet.
Değil mi? Yani, yani makul, evet makul olan da odur yani. E şimdi min tarafeyn nispeti deyince ve hume es-subutu vel vuku'u kema fil mucebeti, kadiyeyi mucebede değil mi? Yani müsbet olursa işte orada bir şeyin vaki olduğunu, sabit olduğunu ifade edersin.
Evet.
Vel intifai değil mi? Vel intifa'u vel la vuku'u kema fil fis salibeti. Kadiyemizde salibe olursa orada da bir şeyin vaki olmadığını, bir şeyin olmadığını ifade edersin.
Evet.
Ve la eda e fil inşaiyati. E, bu manada inşaiyatta ne yok, ne yoktur diyor? Eda.
Yok.
E, halbuki bu manada inşaiyatta da ne, ne diyebilirsin adama? Yani la tedrib, idrib. E, inş, e, burada da bir eda var mı yok mu? Eğer min tarafeyn nispeti subut, vuku yahut da intifa, ella vuku alırsak o zaman inşaata da vardır. Ve takyidiyati vel idafiyati değil mi?
Yok. Öyleyse. Orada da bir vuku var yani. Ya da olmama. Nehi diyorsun, la vuku da var.
İyi yani bana katıldığın için yani iyi yani tam şey Furkan kardeş eyvallah.
Berisi. <laughs>
وَلَمَّا فَرَغَ مِنْ تَعْرِيفِ الْقَدِيَّةِ musannif şarihle beraber değil mi? Musannife şey yapalım. Ee, kadiyenin tarifinden e, yani tarifini yaptı, bitirdi. Şer'a fi taksimatiha. Bu sefer kadiyenin kısımlarına başladı. Fekale şöyle dedi musannif. El kadiyetu imma hamliyetun.
Seda bunlar aslında Muğni't Tullab'tan değil, bu yazıyı yazanın ekstra şeyleri. Kendisi en başta söylüyor işte ben kendi eklediklerimi italik yazdım. Asıl Muğni't Tullab böyle düz yazı. İsterseniz okuyabiliriz.
Bunlar bu, bu
Yani burada aslında normalde vehiye. <clears throat>
evet, vehiye diye, Muğni't Tullab vehiye diye başlıyor. Bunlar bu kitabı yazanın e, kendi ekledikleri.
Hmm. Hmm. Tam orada
Bunlar zaten Muğni't Tullab ileride söyleyecek. Bu en baştan söylüyor.
ileride söyleyecek.
Evet.
Tamam, biz e, şeye göre gidelim. Yani o Muğni Tullab'ın metnine göre gidelim. Ve hiye kadiye nedir? Ey el kadiyetu tenkasimu evvelen bi'itibari tarafeyni ile kısmeyni. Yani iki tarafı itibarıyla ikiye ayırırız. İmme hamliyetun, kadiye ya hamliyedir, değil mi?
Evet.
Ve hiyelleti yekunu tarafaha, iki tarafı oluyor. Yani el mahkumu aleyhi ve bihi, yani mübteda ve haber.
Evet.
Mahkumu aleyhi ve mahkumu bihi oluyor. Müfredeyni bil fi'li ev bil kuvve mucebeten kânet, yani müfret oluyor iki tarafta. Bu, bunun mucebesi vardır, işte salibesi vardır. Ke kavline Zeydun katibun. Zeyd bu kadiyeyi hamliyedir ve iki tarafı da nedir? Müfrettir. Ev salibeten ke kavline Zeydun leyse bi katibin. Burada da tabi haber itibarıyla Zeyd katip değildir. Burada da kadiyemiz nedir? Salibedir. Yani işte Zeyd'in katip olmadığını, katipliği Zeyd'den ne yaptık? Selbettik, kaldırdık.
Evet.
Ve tesmiyetuha hamliyeten, peki buna hamliyet dememizin yani nereden kaynaklanıyor? Bi'tibari tarafiha el ahir. Değil mi? Yani son kısma bakaraktan, son kısma itibar ederekten buna hamliye diyoruz. Çünkü burada bir hamil söz konusudur. İlla ancak ennel mucebete hiye el hamliyetu fil hakikati. Yani aslında e, diyor mucebede bir hamliyet ne vardır? Söz konusudur. Li tahakkuki ma'nel hamli fiha. Çünkü orada hamlin manası ne yapmıştır? Tahakkuk etmiştir. Yani Zeyd katiptir derken katipliği Zeyd'e ne yaptık? Hamlettik. Tabi orada da yani olmamaklığı hamlettik. Yani aslında orada da öbür tarafta da ne vardır? Bir hamil vardır yani.
Evet.
Birisi müsbet taraftan, birisi de menfi tarafta. Ve emme salibetu, peki fela hamle fiha, yani orada olumlu manada yani hamil yoktur. Yani normalde olumsuz bir yani hamil, hamil vardır yani olumsuz mana olarak düşünürsek.
Hamil var.
Lakin kesiren ma Tusemma el-a'damu lakin kesiren ma tusemma el-a'damu bi ismil melekati ittisa'an, yani bir genişlik olsun diye e, olmayan şeyler değil mi? Olan şeylerle ne yapılır?
İsimlendiriyor.
İsimlendirilir diyor değil mi?
Evet.
Yani mevcudata bakıyoruz. Ma'dumatı da ne yapıyoruz? Ona göre isimlendiriyoruz. Ve imme şartiyetun, kadiyemiz veya hamliye olabilir, şartiye olabilir. Nedir bu? Ve hiyelleti la yekunu tarafaha müfredeyni. Kadiyemiz şartiye olursa iki tarafta müfret olamaz. Yani müfret dediğimiz şey nahivdeki işte e, mala değil mi? Neydi o? Yani müfret
Ee, susulması caiz değil.
nahivde mesela neydi? Zeyd müfrettir. Niye? Çünkü Zeyd'in lafzı, lafzının cüzleri manasının cüzlerine ne yapmaz? Delalet etmez.
Etmez.
Evet. Ve hiyelleti evet. Ve hiyelleti la yekunu tarafaha müfredeyni ve hiye, bu da imma muttasiletun, yani kadiyeyi hamliye olur veyahut da şarti olur. Şartiye de ya muttasıl olur. Ve hiyelleti yuhkemu fiha bi sıdkı kadiyetin, yani o kadiyede bir kadiyenin doğruluğu üzerine ne yapılmıştır? Ev la sıdkiha yahut da doğru olmadığına hükmedilmiştir.
Evet.
Ala takdiri sıdkı kadiyetin uhrama.
Evet.
Yani başka bir kadiyenin doğru olduğunu ve dolayısıyla onun doğru olmadığını. Fe in kânel evvelu veyahut da fe in kâne el evvele, eğer birincisi olursa fel kadiyetu şartiyetun muttasiletun mucebetun. Kadiyemiz şartiyedir, muttasıladır, mucebedir.